Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Tek. Omza. Selam. Dur. Gel. Sola. Bak. Tören birlikleri görüş emirlerinize hazır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Nöbetçik. Merhaba. Sizler de sağ olun.
Tüfek.
Hoş geldiniz.
Omza. Esas duruş. Rahat.
Sayın Komutanım, kıymetli misafirler, değerli silah arkadaşlarım. Bedelli erlerin ant içme törenine hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, ant içme töreni, ant içen erler adına Jandarma Er Safa Eren Atanmış'ın konuşması, ant içen erler adına Jandarma Er Doğacan Küçük Ağa'nın şiir okuması, İl Jandarma Komutan Yardımcısı Jandarma Albay Tolga Bektaş'ın konuşmaları, eğitim, atış ve sporda başarılı olan erlere ödüllerinin verilmesi, ant içme töreninin sona ermesi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz adına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve müteakiben İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Tören birlikleri. Rahat. Hazır.